Kafkaslar'da kısa süren futbol masalı Anji Mahaçkala. Rusya'nın Dağıstan Özerk Cumhuriyeti'nin başkenti Mahaçkala'nın takımı Anji Mahaçkala takımı 2010'lu yılların başında yaptıklarıyla Avrupa ve tüm dünyada ses getirdi. Her şey Ocak 2011 yılında Süleyman Kerimov'un, zengin milyarder iş adamı Süleyman Kerimov'un takımı satın almasıyla başladı. Roberto Carlos, özellikle de Samuel Eto'o'nun 20 milyon euroluk maaşla takıma katılması tüm dünyada ses getirdi. Diego Tardelli, Yuşi Geli, yerli oyuncular Gabulov, Yuri Jirkov, Lassana Diarra, Willian gibi birçok önemli isim takıma katıldı. Takımın antrenörlüğüne ise Guus Hiddink getirildi. En iyi seviye olarak 2013 yılında ligi 3. sırada bitiren Anji Mahaçkala Avrupa Ligi'nde de UEFA Avrupa Ligi'nde de son 16 turu oynadı. Yapılan hamlelerin kısa sürmesi ve para musluklarının kesilmesiyle Hazar Denizi'nin kıyısında başlayan bu masal kısa sürdü. Süleyman Kerimov desteği kesti. Para kesilince de adeta Anji takımı öksüz kaldı. Halihazırda Rusya'da lig seviyesi olarak 3. ligde mücadele eden Anji Mahaçkala hem varlık mücadelesi veriyor hem de tekrardan Rusya Premier Lig'e gelmenin hesapları içinde.